Merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda Ahmet'le pikniğe gideceğiz ve yeni araba. Lamborghini. Görüyorsunuz. Çok hızlı motor güçlendirmesi yaptım ve alevli. Şimdi gidelim. Ahmet yarış bölgesindeymiş. Gidelim alalım. Gidiyoruz. Arabamız bir bastığında iki yüze çıkıyor arada. Geldik. Oha, arabayı bulduk. Ahmet merhaba. Ahmet gel atla arabaya. Pikniğe gideceğiz bugün. Allah nasıl geliyor hemen pikniği görünce. Mangal falan yakacağız ya. Gidiyoruz. Yine arabam müthiş ya. Mesela Ahmet'in o arabası var ya, yarış yapacağız bugün. Hayır, yapmayacağız. Önceki bölümde iki yüz kere geçmiştim. Limuzinden daha da iyi bu. Ondan da, farkı daha da çok açıyorum arkadaşlar. Arabası peh, çok kötü arkadaşlar. Ama çocuğun par- parası bir milyon. Araba falan almıyor, biriktiriyor. Neden? Ev kirasını falan ödemeye çalışıyor. YouTube sayfasının şey oy. Bir de ben arabayı inik yaptım ya. Bir de yarış şey ya, yarışta biraz kaygan oluyor başlaması için. Ondan arabamız kayabilir çamurlu yollarda. Ve evet geleceğiz gibi yavaşladı araba, geldik. Oh, çamurdan kurt çıktı. Tamam, çıktı. Şuraya bir park edelim ağaçın altına. Güzel bir güzel güzel bir manzara. Çok güzelmiş ha, yüzeriz ha Ahmet. Güzel suya geldik. Park edelim şöyle. Etti tamam. Ahmet arkadaşlar, Ahmet şeyini getirecekmiş. Motorunu getirecekmiş. Arkadaşlar ağaç çıkılıyor. Bu arada grafikler çok iyi ya. Akşam olunca yağmur yağıyor bazen. Hadi tırmanalım. Ahmet gelecekmiş uzun bir süre sonra. Ama biz de bir şeyler yapalım artık ya.
Give it to me like.
Ahmet, bir saat seni bekledim. Hoş geldin. Ben de büyük bir şeyle geleceğini zannettim. A- Ahmet. Beşik gibi sallanıyorsun. <laughs> Beşik gibi sallanıyor. Beşik diye mi aldın Ahmet bunu? Ben dili söyler birisi de sana. Ahmet bak, balon var Ahmet. Ne kadar güzel uçuyor.
Ahmet. Ahmet. Oraya mı çıkacaksın Ahmet? Bir de uçak al. Paran varsa. Bir milyonu var çocuğun. Vallahi alır ha. Bu gerçek alır. Arkadaşlar beni gezdirecekmiş Ahmet. Binelim. Binemiyorum. Bindim. Ahmet götürüyor beni. Ahmet, Ahmet bak bu sular çok iyi. Bak tem- tertemiz. Yüzeriz biraz da. Arkadaşlar bize iskele varmış. Videonun sonunda oraya gideceğiz. Bakacağız Ahmet'le. Bak burası. Bak burası arkadaşlar. Şimdi gidelim. Çok iyi ya çevre. Şu animasyon çok güzel. Yüzme animasyonu falan. Güneş var. Üstte balonumuz var yine. Ağaçlar. Arkadaşlar iskeleye geldik yavaş yavaş. Şimdi geri döndük arkadaşlar. Arabayla iskeleye gideceğiz. Arkadaşlar Ahmet ehliyet almış. Büyük bir yat alacakmış. bir, iki, üç atladık. Çok iyi atladık. Ahmet gel. Şimdi arabaya binelim. Güzelim arabamız var vallahi. Motor soğumuş. Evet. Hızlı geldi ki araba çok hızlı. Bin Ahmet, ben de gidiyorum. Araba çalıştı. Gidelim bakalım. Gidelim. Ahmet kaç basmak istersin? yüz diyor. Korkuyor musun? yüzü geçtik bile. Bak. elli yok geçemeyeceğiz. Yavaş gidiyoruz. Neden? Ehliyet demişti ki büyük ormanlı yollarda en çok yüz gidin. Biz de ne kötü olursa diye ellide falan gidiyoruz. Geldik. Uf, arabanın altı da çok pis inik ya. Çok pis altını vuruyor. Zaten gördünüz iç modda arabanın altını. Ay. Ahmet gel atlayalım beraber. Ahmet hadi. Ha, sonunda çıktı ya. Şişko ya, çıkamıyor. Zıplayamıyor o kadar şişko. Hadi atlıyoruz. Bir, iki, üç. Ahmet yüzüyor. Ay ben kafamı vurdum. Sen kafanı vurma. Seninki bir dekel. Korkuyor ya. Altı inemiyor. Önceki bölümde su içiyordu ya. <laughs> Ondan su içmek istemiyor. Değil mi Ahmet? İçme lan. Yine içiyor. İçiyor vallahi ya. Deli ya. Saçı çürürken kafası da çürümüş. Demiştim Creeper Coast. Hadi bin. Bin gidiyoruz. Oha arka bile doksan gidiyor. Yuh ya araba. Gidiyoruz. Bir.
Paramız da iyi bak. Kenarda doksan bin. Bir araba alırız arkadaşlar. Uçacağız. Yine araba çok pis oluyor ama bu sefer uy nasıl kaydı. Çok pis kayıyor. Gidiyoruz. Ahmet seni nerede bırakayım? Bir yerde bırakayım Ahmet seni. Bir yolun kenarında bırakayım. Arkadaşlar geldik. Ahmet'in evine geldik artık. Çok uzaktı. Ondan hızlandırdım. Şuraya park edelim, Ahmet'i bırakalım ve videoyu kapata- kapatalım. Uzun oldu video. Hadi Ahmet kapatalım videoyu. Sen git eve, sen üşümüşsündür. Bir de soğuk suydu. Göl suyu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.